Herkese merhabalar. Kolay pratik kereviz salatası tarifi veriyorum. iki elma, bir adet kereviz, bir adet havuç. Bunları önce temiz yıkadıktan sonra rendeliyorum. Sırasıyla rendeleyip kabıma aktarıyorum. Kerevizi rendeledikten sonra yarım limonun suyunu sıkıyorum üzerine kararmaması için.
Şimdi ekmeksiz nasıl oldu?
Şimdi anlatayım, zaten ekmeği sabahları fazla yiyorum.
Limonu sıktıktan sonra karıştırıyorum.
Maksat tam doymak değil zaten. Maksat yani atıştırmak gibi bir şey.
Daha sonra elmaları üzerine rendeleyip ekliyorum.
Belki zor olur ama
Elmalar büyük ise bir adet kullanabilirsiniz. Elmalarım küçük olduğu için iki adet elma kullandım. Kabuğunu soyup rendeledim. Elmayı da ekledikten sonra tekrar karıştırıyorum. Elmaların da kararmaması gerekiyor. Limonla buluşturuyorum. Ve aynı şekilde kabuğu soyulmuş, rendelenmiş havucu da ekleyip karıştırıyorum. Hem çok lezzetli, hem çok sağlıklı, hem de çok güzel bir tarif. Çok da kolay bir tarif. üç yemek kaşığı süzme yoğurt ekliyorum. bir buçuk yemek kaşığı mayonez ekliyorum. Tuzunu da ekliyorum. Bir diş de sarımsak ekliyorum. Tuzu damak tadınıza göre az veya çok ekleyin lütfen. Yarım tatlı kaşığı ekledim. Ve iyice karıştırıyorum. Bu arada kanalıma ilk defa geldiyseniz kanalıma abone olmayı, zil bildirimi açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Videomu kaydederek sevdiklerinize paylaşarak da kanalımı büyütmemde yardımcı olabilirsiniz. Destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Salatamızı bu şekilde iyice karıştırdık. Dilediğiniz şekilde sunum yapabilirsiniz. Ben iki küçük kaba aldım. Üzerine düzeltiyorum. Dereotu serpiyorum. Maydanoz da serpebilirsiniz isteğe göre veya dereotu veya maydanoz serpmeseniz de olur. Daha sonra üzerine ceviz ekliyorum. İsterseniz cevizi zeytinyağının içinde biraz kızdırıp da üzerine ekleyebilirsiniz. O şekilde de güzel olur.
da
iki veya üç yemek kaşığı ceviz olması yeterlidir. Cevizleri ekledikten sonra üzerine zeytinyağı gezdiriyorum ve salatamız bu kadar. Çok kolay, çok pratik, çok da lezzetli ve çok da sağlıklı bir tarif. Kış aylarında mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Kerevizi bulduğunuz anda hep bu tarifi yaparız. Çok sağlıklı ve lezzetli oluyor. Hemen tadına da bakıyorum ve buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olmayı, zil bildirimi açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Deneyin ve yiyen herkeslere afiyetle şifalar olsun inşallah.